De günlerdir aktardığımız örneklerde de olduğu gibi, Opet'lerde çalışan kadınlarda olduğu gibi. 17 yaşında evlendim demiş mesela bir kadın dinleyicimiz. Aile şartlarından dolayı baktım ki eşim bakamıyor bana, çalışmıyordu. Ben işe gitmek zorunda kaldım. Sonra 19 yaşında anne oldum. Sonra yine çalışmak zorunda kaldım ve 10 yıl boyunca hep çalıştım. Ve kızım geldi 10 yaşına. 2010 yılında eşimden ayrıldım. Hala çalışıyorum. Bir iğnem bile yokken tek başıma boş bir daireyi doldurup yaşam alanı yaptım kendimize ve tek başına bir genç kız yetiştirmek bence bir kadın için her şeyden daha zor ve hala da çalışmaya devam ediyorum. Kimsesiz ve desteksiz demiş bir kadın dinleyicimiz göndermiş. Tebrik ediyoruz sizi.
Vallahi bravo, sizi de tebrik ediyoruz ya.
Azminizi tebrik ediyoruz.
Şimdi bir başka dinleyicimiz göndermiş.
Evet.
Diyor ki kadın isterse 1800'lü yıllarda ilk algoritmayı yazar.
Hı
Bakınız diyor, Ada Lovelace veya Lovelace.
hı.
Ve günümüzde yazılımın erkek işi olduğunu düşünen insanlar bile onun peşinden gidip bilgisayar programı yaparlar diyor.
Evet, ilk algoritmayı yazan insan bir kadın yani.
Evet, kendisi 1815 doğumlu, 1852'de zaten ölmüş, hayatını kaybetmiş.
Evet. Hı hı.
Ama ilk algoritmayı yazmış ya.
Ya.
Bilgisayar tarihinin ilk öncülerinden kabul ediliyormuş.
İrlanda bu arada 92-94 arası 3 sene üst üste kazanmış.
Ha, İrlanda, o Johnny Logan'la dönem galiba. Yok.
92-94 yok sonra.
92'de daha, evet.
Ama 92-94 arası 3 sene üst üste kazanmış Eurovision'u. Demek ki öyle bir şey olabiliyormuş. Athena 4. olmuştu diyor bir dinleyicimiz ama ben sanki böyle ikinci oldu diye hatırlıyorum. Demek ki ben yanlış hatırlıyorum.
Ya senin gönlünden geçen odur Nihat'cığım, ne olacak ya? Athena bizim için birinci oldu da diyebiliriz yani, bir şey yok ki.
Tabii bizim gönlümüzün birincisi canım yani.
Ha, onu demek istiyorum, evet.
Eğer bir toplumda kadınlar okumamışsa ve geri bırakılmışsa o toplum ne kadar zengin olursa olsun medeni olamaz. Yani kadınlar dünyayı değiştirir diyor bir dinleyicimiz.
Evet.
Öyle zaten dünyanın geneline baktığınızda kadınların geri bırakıldığı, özellikle eğitilmediği ülkelerin durumları ortada işte, biliyoruz.
Bu arada, evet. Bu arada Athena evet dördüncü olmuş.
Dördüncü olmuş.
Türkiye dördüncülüğe getirmiş. Neden? Çünkü şarkılarında for real. Yani for for, yani for real. Dört. Dört gerçek.
Bundan dolayı yani. Bakalım.
Hanife göndermiş.
Evet.
Manisa'dan. Kadın isterse aynı tepsiye 3 farklı trileçe yapabilir diye bir <laughs> trileçe fotoğrafı göndermiş.
Ha.
Sütlü, çikolatalı ve vişneli aynı tepsinin içinde 3 ayrı trileçe var.
Tatları birbirine geçmiyor mu yani?
Bilmiyorum, herhalde geçmemiş. Kadın isterse Sherlock gibi 7 ceddinizi soruşturur.
Sherlock.
Ruhunuz duymaz diyor mesela bir dinleyicimiz.
Olabilir aslında.
40 yaşındayım ve direksiyon öğrenmeye başladım. Özgürlük için kaçınılmazmış diyor Ebru. Yani 40 yaşında başladım öğrenmeye diyor.
Güzel, doğru.
Hiç geç değil, ne olacak?
Bence de geç değil yani.
Kadın isterse ki benim gibi kurduğu eğitim danışmanlık firması için her gün sabah akşam İzmit İstanbul arası 3 saat aracını kullanarak işine gider. Üstelik evli ve 2 tane oğlu vardır. Her sabah ve akşam sizi dinleyerek gidip geliyorum diyor dinleyicimiz.
Aa. Tabii yani bizi dinlediğiniz zaman işiniz kolaylaşıyor. Bir de öyle bir avantajınız var, onu unutmayalım yani.
Bizim sayemizde diyorsun yani.
Bir sayemizde demiyorum ama bizimle daha rahat vakit geçiriyordur.
Neyse, biz tebrik ediyoruz gerçekten azminizi.
Sağlıklı bir gelecek kadını eğitmekle başlar, kadın öğrenirse öğretir diyor.
30 yıldır çalışıyorum. Karnımı doyuran bir işim oldu ama hayalim yazar olmaktı ve artık o da gerçekleşti diyor. Arzu Durlanık göndermiş.
Evet.
Bir kitap yazmış. Kitabının ismi de Bir Yudum Hayat. Bir roman yazmış.
Evet.
Kül kitaptan çıkmış aynı zamanda. Arzu Durlanık'ın kitabı Bir Yudum Hayat. Belki siz de merak eder alır okursunuz diye biz de buradan söylemiş olalım. La Casa de Papel fragmanı yayınlandı Nihat Bey diyor. İzmir'den Eren göndermiş.
Ha, bu yeni sezon.
Evet, bayağı böyle şey bir fragman, böyle hareketli bir fragman.
Ama ben şey sevmedim. Son sezonu sevmedim zaten ben. Yani öyle bir gaz vermeleri lazım, yoksa izlemem.
Bunu hemen yapımcılara ileteceğim ben.
Ya Nihat'cığım ben burada büyük bir sessiz çoğunluğun sesiyim ya.
Evet, doğru. Bence de sessiz çoğunluğun sesi gerçekten de önemli. Devam edelim. Motosiklet ve kadın lafı geçmişken Asil Özbay'ı anmadan olmaz. Kendisinin Afrika, Asya ve Avrupa rotalarını takip ettim. Bu sene Güney Amerika için planı olduğunu biliyorum. Eski gezilerinden İran rotası, Moğolistan ve Rusya'nın Pasifik kıyılarına kadar gerçekleştirdiği rotaları da çok takip edilesidir. Instagram ve YouTube üzerinden Asil Özbay yazarak kendisini takip edebilirsiniz demiş bir dinleyicimiz.
Asil Özbay.
Evet.
Bakalım.
Kadın isterse ki yeter ki istesin Mars'a kadar gideriz diyor.
Bu arada Mersin'de zannediyorum bir protokol durumu varmış. Ve protokol sebebiyle birçok yol böyle kapatılmış güvenlik gerekçesiyle. Mersin'de bu akşam böyle olağanüstü bir trafik yaşanıyormuş.
Ne protokolü abi?
İşte Cumhurbaşkanı yardımcısı galiba Mersin'deymiş. O yüzden işte bazı böyle ziyaretler falan oluyormuş.
Ha.
O nedenle bazı yollarda sıkıntı yaşanıyormuş. Benim kayınvalidem 63 yaşında, dışarıdan ortaokula yazıldı, mezun olmak üzere. Şimdiki hedefi de liseyi bitirmek diyor mesela. İşte kadın isterse bunları da yapabilir demiş mesela bir dinleyicimiz.
Yapabilir tabii, niye yapamasın ya?
Kadın ister, ben yaparım. Bu konu tartışmaya kapalıdır. Sevgilim ne isterse yapar. Yapmaması için bir neden yoktur. Hatta yaptıklarıyla kadın yapamaz diyenlerin de fikrini değiştirir. Gerçi sevgilim seni adam edeceğim demişti, bunu daha başaramadı ama
Ama yok, sen adam olmuşsun baksana.
bu azimle devam ederse başaracağına inanıyorum. Eskiden bana kızdığı zamanlarda tomruk diyordu. Artık kalas diyor.
Ha, bir kalasa çevirdi şu an seni.
Tabii tabii. Demek ki bir gelişme kaydediyorum.
Evet, biraz daha şekil verecek sana, az kalmış.
En azından işlenebilir bir ağaçsınız. Yani onu
Vallahi bravo yani.
o da anlamış.
Eğitim alabiliyorsun yani, eğitime açıksın yani.
Evet evet. İşlenmeye açık yani.
İşlenmeye de açık, evet. Öyle benzer biri daha var. Kadın isterse ben yaparım, ne olursa olsun değil mi hayatım diyor.
Kadın isterse yazını kışa, kışını yaza çevirebilir.
Doğru.
Hayatının altını üstüne getirir, üzerine bir de çekme kat çıkar. Bunlar da tabii yaralı erkeklerden gelen mesajlar.
Üzerine çekme kat neymiş ya?
Şimdi çok tabii mesaj geliyor. Erkek dinleyicilerimizden gelen mesajlar da var bir yandan. Onların da yorumları var aynı zamanda.
Ama genelde korku duydukları mesajlar gönderiyorlar.
Evet tabii korkuyla alakalı mesajlar onlar. Sülalemde üniversite okuyan hiç kimse yoktu ve herkes karşı çıkmıştı okumama. Babam arkamda oldu, okudum, mühendis oldum. Şimdi özel bir şirkette yöneticiyim. Kadın yeter ki istesin demiş bir kadın dinleyicimiz göndermiş.
Doğru.
Annem 61 yaşında bir öğretmen ve bu yaşına bakmadan bir inat uğruna ehliyet aldı. Buradan öğrendim ben kadının isterse her şeyi yapabileceğini diyor bir başka dinleyicimiz.
Bir tırnağı kırıldığı zaman 9 tırnağını kesen kadın istediğinde ve hazır olduğunda her şeyi yapabilir diyor.
Bir tırnağını
Bir tırnağı kırıldığında 9 tırnağını keser kadın diyor.
Ha. Yani evet, bu da bir tercih aslında.
Ama yani işte her şeyi yaparız yani diyor.
Benim annem hiç okula gitmeden 3 iş yaparak şehir merkezinde süt sattı. Tekele gitti. Akşam 8-12 arası hastanelerde çamaşır sattı. 8 çocuk büyüttü. Ne büyük kahramandır.
Ya.
Kafası süperdi. Emekli olduktan sonra 65 yaşında bile simit sattı benim annem diyor bir dinleyicimiz.
Vay be.
Yani Türkiye'de tabii yıllardır çalışma koşullarında geçim zorluğu hep böyle devam ettiği için insanlar cinsiyet ayrımı olmadan, yaşlarına bakmadan, bugün baktığınız zaman işte emekli olanlar, zannediyor musunuz ki emekli maaşlarıyla geçinebiliyorlar?
Bravo.
Emekli olan kadını erkeği hala çalışmaya devam ediyor biliyorsunuz. Bunun gibi ne hikayeler var, nice hikayeler var.
Abi emekli oldun mu artık ama ya keyiften o ya. Gitsinler geçsinler ya.
Tabii canım, ben de onu söylüyorum. Mesela kruz gemileri bomboş. Kruzlar boş boş gidiyor, boş boş gidiyor. Bakıyorum ben mesela kruz gemilerine, hep böyle dünyanın dört bir yanından emekli olmuş insanlar geziyorlar, dolaşıyorlar. Bizimkiler yok. Niye? Deniz tutuyormuş. Bak.
Ya o işte keyiften yani. Keyif keyfiyetten gitmiyor yani.
Denize sırtını dönmüş bir ülkeyiz biz, hep öyle derler ya, ondan.
Bravo.
Ondan kaynaklanıyor yani. Bir ara verelim. Reklamların ardından.